Güzel arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 1 GB nasıl sahip olacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Çok kolay, çok basit. İnanılmaz basit. Dergiye giriyoruz. Giriş yapanlar yapsın, kayıt yaptırmayanlar yani girişini yapsınlar. Bendeki biraz eski sürümde, bakalım. Kullanmaya başla. Hesabım. Burayı durdurayım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi buraya çocuk yazacaksınız arkadaşlar. Çocuk. Turkcell'in yepyeni kampanyası arkadaşlar. Buradan 3 tane çocukla ilgili dergi yükleyip okuyorsanız siz 1 GB internet kesinlikle kazanıyorsunuz. Oo, bu yüksekmiş. Biraz düşüklerden. Biraz düşüklerden indirelim. Bu olmaz. Biz de hala yapmadık. Bu olur. Yükleyelim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Bu bir minika çocuk. Bir çocuk kuyruk kuyu. Olmaz. Burada çocuk. Bakalım. Kaç megabayt, biraz yüksek.
Zaten derdim var benim, dert üstüne dert
Çocuk az önce bakmıştık.
Var benim dert üstüne dert verdiler.
Türkiye çocuk. Olmaz. Neyse arkadaşlar, ben 3 tane yükleyip tekrar geri geleceğim. Arkadaşlar ben yani şu anda bulamadım, indiremedim çünkü bir tek bu kaldı arkadaşlar. Bu da 186 MB, yani biraz zor. Yani siz hem bunu yani siz bulup indirirsiniz arkadaşlar, 3 tane 1 GB alıyorsunuz. Ve nereden mi biliyoruz arkadaşlar? Buraya giriyoruz, Chrome'ya. Chrome'ya giriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra şey yazıyoruz. TURKCELL servis kampanyaları. TURKCELL servis kampanyaları. Geliyoruz buraya arkadaşlar. M.Turkcell bedava servis kampanyalarını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Hain el diyorlar, sana yar olmaz diyorlar. Nasılım bilmiyorlar, halımdan anlamıyorlar.
Neyse arkadaşlar, neyse biz bir daha girelim.
Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar.
Gelelim buraya arkadaşlar.
Sevdayı bilmez miyiz, unutursun diyorlar.
Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ve ilk attığım dergilikte çocuk kategorisinden, yani çocuk kategorisinden, yani onlardan olması gerekmiyor da yani ben bulamadım. Siz bulursanız çocuk kategorisinde, yani çocukça şeyler, aylık her yöne 1 GB arkadaşlar. Bir de aylık, yani bir de aylık veriyoruz arkadaşlar. Bu tür videoların daha da çok videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Ya da abone olun, like de atmayın ya. Yorumlara bir şey de yazın. Gelmesini istiyoruz. Gelmesin. Yakında Vodafone çark hilesini de atacağım arkadaşlar. Ondan sonra Vodafone 5 GB 10 GB'ler de atacağım arkadaşlar. Her türlü şey atacağım arkadaşlar yani. Siz bu konuda sadece bizim yanımızda olun, bize destek olun. Ben de ileride size büyük bir destek sağlayacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.